E, şunu özellikle bir de değinmek istiyorum. E, yani e, o süreçte milletvekili olma sürecinizden sonraki Mesih olma sürecinizle ilgili kısa bir bilgi aktarabilirsiniz.
Şimdi önce şunu düşünmek lazım. Bir kere zihinsel değişim olmadan toplumsal değişim olmaz, olamaz.
Hmm, evet.
Sorgulanamayan, eleştirilemeyen, reddedilemeyen herkes ve her şey puttur.
Hı hı. Evet.
Bunu bir daha altını çiziyorum.
Çok önemli. Evet.
Yani sorgulanamayan, eleştirilemeyen, reddedilemeyen herkes ve her şey puttur.
Hı hı. Hı hı.
İster bir insan olsun, ister bir kitap olsun, ister bir ideoloji olsun.
Evet. Evet.
Sorgulanamayan her din, sorgulamayan her ideoloji, sorgulanamayan her insan puttur, tabudur. Dolayısıyla milletvekili olduktan sonra kendime böyle bir misyon biçtim. Yani konuşulamazları konuşulabilir hale getirme.
Hı hı.
Sorgulanamazları sorgulanabilir hale getirme. Değiştirilemezleri değiştirilebilir hale getirme misyonu.
Evet.
E, bunu nasıl yapacaktım? O konuşulamazları konuşa konuşa. Sorgulanamazları sorgulaya sorgulaya.